Dostlar, bugün İzmir Konak ilçesi Alsancak semti 1456 sokakta bulunmakta olan Guguklu Kafe'yi dolaşıyoruz. Konsept Kafeler serisi yapıyoruz. Saatleri görmekteyiz. Kuş evleri, eski uçaklar, çevirmeli telefonlara bakıyoruz. Terzi makineleri. Eski film afişlerine bakıyoruz. Selvi Boylum Al Yazmalım. Kurmalı saatler. Ne mutlu Türk'üm diyene. Cingöz Recai, Beyaz Cehennem, Eser Server Bedi, Rejisör Metin Erksan film. Yarış arabaları, makarnalar. Oyuncaklara bakıyoruz. Koleksiyonluk gazoz kapakları. Arabalar. Sigaralar. Guguklu kuş saatlerine bakıyoruz.